Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna
Herkese selam. Seslerim yine kötü. Sanırım biraz da hastayım. Bu sefer sadece nodüller değil. Evden çıkıyorum. Ablama geçeceğim. Annem de orada. Kıl yapıştı. Sonra dişçiye gideceğim. Sesim iyi olduğunda nedenini anlatırım size. Bir de burada kargo var. Babamın gelmesini bekliyorum. Annemler gelecek önümüzdeki günlerde. O monte edilecek. O zaman gösteririm ne oldu.
overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh, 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 oh.
Teyzem gülsene bir. <laughs> Efendim. Evet teyzeciğim, evet. Şimdi Kaan Taş'ın futbol okuluna geldik. Bugün ilk günü. Şimdi dişçiye geldim. Bizimkilerden ayrılıp. Bugün diş beyazlatmayla başlayacağız. Ama çok sürecimiz olacak. Asansör burada. Dişçimin adı Volkan Çam. 4'tü, evet. Saçlarım dağıldı. Hava çok sıcak ve rüzgarlı. Çok garip bir hava var. Şubat'tayız ama terliyoruz bayağı. Ya içmeyeyim tedavi öncesi. Bunu çekeyim mi? Lokum. <laughs> Nasıl bakıyor? Dudak dolgusu da yapıyor musun?
Baby, you give me ice and fire.
Şimdi işim bitti. Şöyle göstereyim. 2 seansını yaptık. Bugün aslında dayanabilseydim 3. de olurdu ama aşırı sızlatıyor beyazlatma işleminde. Aşırı sızlatıyor <clears throat> dediğim gibi. Şimdi Hatice'ye gidiyorum. Doğum günüydü onun, görüşememiştik. Bayağı şu kaplamalar falan değişecek. Daha tam anlayamıyorum. Daha 2 seans daha olacak. Onunla yarın haberleşeceğiz. Şimdi Hatice'ye hediye bakıp ona geçeceğim.
Ya rutinler değişmez. <laughs> Ay canım.
Ya arkadaşım neden böyle bilseydim hazırlanırdım.
Ay kamerayı da silmemişim. Bulanık bulanık duruyor. Tut şunu bir.
Aa canım. Hangisine bakayım, telefona mı yoksa?
Hangisine?
Ne olsun?
<laughs> Canım sağ ol. Dilek tut. <laughs> Oo, iyi ki doğdun.
Teşekkür ederim. Ben işi bırakacağım.
Dur. Teyziş. Hadi haberi verelim. Oturuyor mu böyle biraz?
Oturuyor oturuyor. Biraz da eksik oturabilir.
Teyziş, haberi verelim seninle. Abla oluyor bu kız. Hatice ikinciye hamile arkadaşlar.
Hı.
<laughs> Bu kız abla oluyor. Arkadaşım ilk doğumun sezeryan sakıncası var mı?
Hayır yokmuş canım. Doktora sordum. Hiçbir sakıncası yok.
Hı hı.
Emzirebilir miyim dedim. Emzirebilirsin dedi. Onda da bir sakıncası yok. Şey falan dediler hatta işte sütün
Azalır, zehirler. Ya.
zehirler falan dedi çocuğu. Öyle bir şey yokmuş canım. Babaannelerimizin uydurması o şeyler.
Babaannelerimiz ve cahil cühela insanlarımızın.
Yani ben çok korktum. Doktora gitmeden önce Allah dedim ne yapacağım?
Hı.
Dikişlerim patlar bilmem ne dediler bana çünkü. Ondan sonra doktor beni o kadar rahatlattı ki olabilir, hayırlı olsun, tebrik ederim dedi. <laughs> Yani 6 ay içinde nasıl?
Abla oluyor bu kız.
Ay.
Bu kız abla oluyor.
Çok tatlı Alya ya. Ay.
Maşallah. Bir tane de erkek gelse değil mi?
Ay evet.
Bir kız bir erkek.
Bakalım cinsiyet partisi yapacağız canım buna da.
E tabii ki de yani. O üvey evlat mı?
Haksızlık olmasın. Haksızlık olmasın. Ben öyle haksızlık çocuklarımın. Ay Allah'ım inanamıyorum ama.
<laughs> Daha 2 yıl önce hamile ne zaman olurum acaba, ne zaman çocuk düşüneceğim acaba derken şimdi diyoruz ki çocuklarım.
Evet. Gerçekten. Çocuklarım.
Hayat işte, hayat ne getireceği belli olmaz. Tabii canım, evlat arasında haksızlık yapan bir sürü insan var.
İşte ben öyle haksızlığı sevmem.
Doğuştan yapmayacaksın haksızlığı.
Bana su koydum ama.
Değil mi teyze? Kalkmaya üşendim vallahi. Tayinli çörek orada pişiyor. Burada da mantı yiyoruz şimdi. Ama tayinli boyamaz değil mi dişimi?
Hayır canım.
Teyzeciğim. Ne bu? Telefon. Lokumum.
Kameralara alışık çocuğum.
Alışık mısın sen kameralara yoksa? Az önce gülüyordun. Hadi teyzeciğim gül azıcık. Hadi gül azıcık. Hadi gül. Lokum kız. Uy. Gel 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 Alya. Gel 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 Alya. Gel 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 Alya. Aferin teyzeciğim sana. Çek elimi teyzeciğim. Tut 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 tut. Teyzeciğim. Teyzeciğim morardı ellerim.
Çek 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 çek. Çek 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 çek. Geliyor. Geliyor. Çek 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 çek. Çek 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 çek. Çek teyzeciğim. Çek teyzeciğim. Pazar gününden selamlar. Küçük bir market alışverişi yaptım. Onu bir göstereceğim. Gerçekten dün gece çok kötüydüm. Şimdi şöyle sabitledim. Gerçekten dün gece çok kötüydüm. Bir yandan makine çalışıyor, sesi gelirse. Dişlerim çok hassasiyet oluşturdu beyazlatma işleminden sonra. Normalde böyle oluyormuş ama ben bu kadar olduğunu düşünemedim. 1-3 gün arasında geçiyormuş ve benim bugün gerçekten rahatladı. Yani en azından soğuk ya da sıcak bir şey yemiyor halim de olan acıyı hissetmiyorum. Yani mesela hiçbir şey yapmıyorum dişlerime. Sadece duruyorum. Aynı anda bütün dişlerinizin hava aldığını düşünün. Üst çene değil ama özellikle alt çene çok kötüydü. Şöyle küçük bir baget ekmek aldım. Kuru yemiş aldım. Bu süreçte renkli gıdalar yiyemediğim için kuru yemişe dalacağım. Bir tane daha. Bir de kabak aldım. Yani okul menüsüne göre öğle yemeğinde yarın kabak yaparım diye düşündüm. Daha bakmadım. Böyle küçük bir dil peyniri. Ne yapıştı bilmiyorum şuna. Bir ıslak mendil. Bir de yoğurt aldım. Yoğurdum bitmişti. Öyle şu anki halim bayağı böyle yeni kalkmış hali olduğu için daha göstermeyeceğim kendimi. Daha böyle kameranın karşısına çıkmayayım dedim. Şunları yerleştireceğim. Sonra çamaşır, temizlik falan devam edeceğim. Çeker miyim bilmiyorum. Kendime tafinat latte yaptım. Çünkü rengi koyu değil. En azından <laughs> boyayacak derecede değil. Zaten pipetle içeceğim. Çünkü bu dönemde kahve, çay, renkli her şey yasak. Salçalı yemekler. Yani bir hafta 10 gün bu şekilde gidecek. Neyse en azından aç kalacağım bir şey yok. Sadece renkli şeyleri, yani mesela zorlandığım tabii ki de kahve ve çay olacak. En başta.
Bu en azından sütlü diye ve aşırı böyle bir kahve yok. Ve direkt yutacağım. <laughs> Yapacak bir şeyim yok. Çünkü canım çok kahve istiyor. İyice karıştırayım da. Canım çok kahve istiyor. Hadi çay neyse de idare ederim de. Hani kahve için şunu bir sudan geçirip koyayım. Çok canım çekiyor yani. Ama işte dayanacağız. Yoksa dün çektiğim acı, yani şu an hiçbir şeyim yok çok şükür. Ama galiba bir gecelik bir gecelik insanın ömründen gidiyor. Yani şöyle düşünün, şöyle söyleyeyim ya da bende böyle oldu öyle söyleyeyim. Çünkü herkesin hassasiyet düzeyi farklı. Hiç bu hassasiyeti yaşamayan hastalar da var. Şöyle bütün dişlerinizin çürümüş ve hava aldığını düşünün ve soğuk su, soğuk işte içecek girdikçe nasıl sızlar ya, hiçbir şey yapmadığınız halde öyle sızlıyor. Konuşurken bile dışarıdan gelen havadan yansıyor, böyle sızlıyor, öyle düşünün. Benim öyle oldu. Üst dişlerimde hiçbir şey olmadı. Fakat alt ön 4 dişim sızlaması beni mahvetti. Şimdi doktorumla görüşeceğim. Onu aradıktan sonra işte süreci belirleyeceğiz. Yani 3. ve 4. seansın hangi gün olacağını konuşacağız. Öyle. Herkese tekrardan selam. Şimdi günlerden pazartesi, ben işten döndüm ve dedim ki şu dişle ilgili konuşmayı yapalım. Sonra da bu videoyu kapatalım. Bu arada bugün bir kargom geldi. Şöyle neler aldığımı göstereyim. Küçük bir şeyler. Şöyle üçlü çelik küpe. Ve iki tane bileklik aldım. Biri şu çivili bilekliklerden. Bu da çelik. Ve bir de şu bende zaten olan. Bunların adı neydi unuttum. Markanın adını unuttum. Neyse siz biliyorsunuz. Bu çelik bilekliği aldım. Yani normal çelik bilekliklerime göre kalitesi öyle çok iyi değil ama hep yorumlarda kararmadığı söyleniyordu. Öyle yazmışlar, memnun olduklarını yazmışlar. Ben de o yüzden de bir deneyeyim dedim. Çünkü ikili bilekliği 60 lira gibi bir fiyata aldım. Çok bayağı uygundu. Bu böyle taşlı geldi. Fotoğrafta taşsız duruyordu ama taşlı geldi. Olsun, bunu da ara ara kullanırız. Zaten iki tane benim çelik bu şekilde bir ince bir kalın bilekliğim var. Şöyle.
Çivili yoktu. Çiviliyle de birlikte 60 liraya görünce dedim alayım. Öyle bu şekilde aldıklarım. Diş konusuna gelelim. Şimdi benim biliyorsunuz yazın şu ön iki dişime kaplama yaptırmıştım. Zirkon kaplama. Şu ikisi kaplamaydı. Sonra şöyle aynı dişi de birini farklı doktor, birini farklı doktor yaptı. Sol dişimdeki gayet sağlam olmasına rağmen sağ dişimdeki içindeki diş, kaplanan diş kırıldı. Ve gittiğimde tabii ki de yani doktorlarına tabii ki de bir şey söylemediler. Bana dediler ki hani bunu yapıştırırız, 6 ayda bir yapıştırman gerekecek ama işte implant yapılması gerek. Ben dedim ki tamam, 6 aysa tamam, zaten şu an 6 ay olmadan kırıldı neredeyse. Neyse ben eve geldim, sabah bir kalktım. Diş yine ağzımda kırılmış. Sonra dedim ki yeter, ben oraya asla bir daha gitmem. Hani parası da kalsın, şey de kalsın, yani umurumda değil. Sonrasında bir arkadaşım yazında bana önerdiği bir doktoru vardı. Hem arkadaşı hem doktoru aynı zamanda. Onu yönlendirdi beni. Volkan Çam şu an gittiğim kişi. Alsancak'ta bir muayenehanesi var. Ve ona gidiyorum. Çok memnunum. Önce dedik hani dişlerimizi ne yapalım? Zaten bu gittiğim kişi gülüş estetiği uzmanı ama ben ekstra bir gülüş estetiği için bir şey söylemedim, sunmadım. Ama eminim ki çok güzel yapacaktır. Sonra biraz böyle tedaviyle ilgili konuştuk biz. Sonrasında işte röntgen çektirdim. Ardından diş tedavi sürecimi planladık. Aslında ben hani beyazlatma gibi hiçbir şey yoktu kafamda ama dişlerim işte içilen kahveden, çaydan oldukça böyle rengini kaybetti. Zaten benim yapısında da çok öyle beyaz bir dişim yoktur. Sonrasında işte önce beyazlatalım dedik. Çünkü hani ben kaplamadan sonra beyazlatma oluyor mu diye sorduğumda öncesinde rengini belirlememiz gerektiğini söyledi. Biz en sonunda diş beyazlatmaya başladık. O gün size açtığım gün ben dişçiye gittiğimde ilk iki seansını yaptık. Aslında biz o gün bitirecektik bütün beyazlatma işlemlerini fakat öyle bir hassasiyet oluyor ki size anlatamam. Bu tabii yapıdan yapıya, kişiden kişiye değişiyor. Çoğunlukla diş etlerinde sıkıntı yaşayanların böyle hassasiyet oluşuyormuş. Benim öyle bir durumum olmamasına rağmen böyle bir hassasiyet oluştu. O gün Hatice'ye gittim. O bile diyor ki hani seni ilk defa bu şekilde gördüm. Sohbet edemedim, konuşamadık. İşte çok az bir şey yedim. Zaten hani bir beyazlatmadan sonra bir diyet kısmı var. Renkli hiçbir şey yiyemiyorsun. Bu da demek oluyor ki çoğunlukla hamur işlerine yönelmem, karbonhidrata yönelmem oluyor. Çünkü hani sebze bile yiyemiyorsun. İşte ıspanak falan yok.
Kabak olur falan dedi. Kabak yapacağım bir. Onda bir aklım var. Ama onun dışındaki hiçbir şeyde renkli bir şey yiyemiyorum. Neyse ondan sonra işte o gün çok fazla acı çektim. Hatta gece böyle halüsinasyonlar falan gördüm acıdan. Kendimi böyle uyukluyordum resmen ve bayılttım resmen kendimi uykuya dalayım diye. Sabah karşı kalktığımda bir şey yoktu. O gece bana sorsanız 3. ve 4. seansı asla yaptırmayacaktım. Sabah karşı geçtiğini görünce dedim ki tamam o zaman ben yaptırabilirim. Bu kadarlık acıya değer. O şekilde şimdiki halim böyle şu şekilde bence oldukça beyazladı. Hatta şu öndeki kaplamalar sarı kalıyor onun yanında. Şu an bir de ışık yok. Neyse 3. 4.'ye gittiğimde iyice fark edecek. Sonra bir iki haftada tedavinin işte bu rengin oturma sürecini bekleyeceğiz. Sonra bu kaplamalara geçeceğiz derken süreci yavaş yavaş bitireceğiz. Ama benim gönlüm rahat, şu anki doktorumdan hiçbir şüphem yok. Kaplama boyutuna geçince de kısa bir sürede bunu halledeceğini söyledi. Bakalım böyle bu vlogu artık kapatıyorum. Bu kadarlık olsun. Yarın herhalde yeni bir vlog başlatırım diyorum. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Bir sonraki vloglarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.